Evet sevgili izleyiciler, bu kez bir mutfak rafı projesiyle karşınızdayım. Mutfak rafının üzerinde dekupaj kaplama tekniği, e, örümcek ağı çatlaklama tekniği ve parmak vaksıyla eskitme yapacağız. Kullanacağımız malzemeler akrilik boyalar, e, dekupaj tutkalımız, glazing medium, e, akrilik boyaların incelticisi ve kayganlaştırıcısı, dekupaj için sprey verniğimiz, çift aşamalı örümcek ağı çatlaklama, altın rengi parmak vaksı, kombinasyon sağlayan bir dekupaj kağıdı, fırça ve makasımız var. İlk olarak çalışmamıza e, örümcek ağı çatlaklama ile başlayacağım. Çalışmamı daha kolay anlaşılabilmesi için plakalar üzerinde göstereceğim. Şimdi uygulamalı olarak plakalarda örümcek ağı çatlaklamamızı görelim. Evet, projemizde örümcek ağı çatlaklama olduğunu söylemiştik. Şimdi plaka üzerinde örümcek ağı çatlaklamayı birlikte uygulayacağız. Ee, çok açık yeşil akrilik boyayla plakamızı iki kez boyayıp kuruttuk. Şimdi üzerinde örümcek ağı çatlaklamayı birlikte uygulayacağız. Örümcek ağı çatlaklama çift stepli demiştik. İlk olarak e, birinci stepiyle işlemlerimize başlayacağız. Kuru bir fırçayla step biri yüzdürerek boyanmış yüzeye sürüyorum. Diğer çatlaklamalarda da olduğu gibi burada sürüş yöntemi çok önemli olduğu için vurguluyorum. Yüzdürerek baskı uygulamadan ve yoğun bir şekilde sürüyorum. Evet, bu şekilde plakanın tüm yüzeyini step bir ile kapladım ve yoğun bir şekilde sürdüm. E, plakam bu şekilde yaklaşık iki saat gibi bir süre kuruması gerekiyor. Tamamen kuruyup şeffaflaştığında üzerinde diğer çalışmaları uygulayacağım. Ben e, şimdi plakamı bir kenara kaldırıyorum. Daha önce hazırladığım yine step bir kurumuş plakamı alıyorum. Bunun üzerinde step iki ile çalışma yapacağım. E, ve fırçamı yıkıyorum. İyice yıkayacağım.
Şimdi fırçamı iyice kurulayacağım. Çünkü kuru olması gerekiyor. Tüm çatlaklamalarda fırçamızın çok kaliteli olmasına ve kuru olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü fırçanız kalitesiz bir fırça ise istediğiniz sonucu kesinlikle alamazsınız. Evet, şimdi step iki ile yine çalışmama devam edeceğim. Plakamda step bir kurumuş, üzerine step iki sürüyorum. Yine yoğunluğu step birde olduğu gibi yoğun. Çünkü çatlakların geniş olmasını istiyorum. Evet, step ikiyi sürdük ve kuruması için bir kenara bırakıyorum. Ee, kuruma süresi içinde çatlaklama olayı gerçekleşecek ve ben daha önce yine bir plakada çatlaklamayı hazırlamıştım. Ee, çatlaklama olayı gerçekleşmiş ve kurumuş. Şimdi bunun üzerinde akrilik boyalarla eskitme işlemi yapacağım. Akrilik boyamızın içine yarı yarıya kadar akrilik boyayı inceltmede kullandığımız glazing medium'u karıştırıyorum. Ee, burada eğer içine glazing medium karıştırmazsam çatlakların üzerine e, yapışıp kalır. O açıdan mutlaka içine glazing medium karıştırıyorum ve çatlakların içine bu şekilde gireceğiz. Akrilik boyayla çalışmamızı yaparken e, çatlakların içine doğru iyice boyanın girmesini sağlamalıyız. Sadece yüzeysel bırakmamalıyız. İyice bastırarak çatlakların içine doğru giriyorum ve yavaş yavaş zaten çatlaklarım net olarak ortaya çıkıyor. Ve geri siliyorum. Süngerin temiz tarafıyla çatlakların üstündeki boyayı alıyorum. Aralardaki boya kalıyor. Şimdi parmak vaksımızla kenar alanlarında eskitme yapacağız. Parmak vaksı tiner bazlı bir vaks. E, altın rengi parmağımızla sürerek eskitme yapacağız.
Bu şekilde tüm yüzeylerini, kenar yüzeylerini eskiteceğim. Tüm yüzeyde altın parmak vaksıyla eskitmemizi tamamladık. E, mutfak rafı projemizde hatırlarsanız örümcek ağı çatlaklama ve e, dekupaj kaplama tekniği vardı. Şimdi dekupaj kaplama tekniği için plakamı hazırlamıştım. Ben size daha önceden açık yeşil akrilik boyayla boyadım, kurudu ve kenarlarından işaretler alarak bunları belirledim. Ee, daha önce sizlere söylediğim gibi desenim kombinasyonlu bir dekupaj deseniydi. Ee, dekupaj kağıdımızın içinde e, değişik desenlerde kombinasyonlar var ve bu kombinasyonları çalışmamın üzerinde uygulayacağım. E, sekizgen bir plaka üzerinde yine çalışıyorum. Plakamın şeklinde sekizgen bir çizim yaptım. E, üç dört santim kadar plakanın iç kısmından keserek böyle bir kağıt hazırladım. Şimdi çalışmama devam ediyorum. Dekupaj tutkalımı dekupaj kağıdının arka yüzeyine ince bir tabaka halinde süreceğim. Evet, ince bir tabaka halinde tüm yüzeye sürdüm ve ortalayarak köşelerin köşesi, köşelere gelmesine dikkat ederek kağıdımı yapıştıracağım. Yine ortadan başlayarak kenara doğru yayarak üzerine baskı uyguluyorum. Ve havlu kağıtla üzerinde geziniyorum. Dekupaj kağıdımın çok iyi yapışmasını sağlıyorum. Ve kenarlar için daha önceden hazırladığım ve desenimle kombinasyon oluşturacak bir diğer kağıdımı seçtim. Şimdi bu kağıdımı yapıştıracağım. Köşe kısımlarını katlayarak iyice bastırıyorum. Bunların çok iyi yapışmasını sağlıyorum.
Yine diğer bir kağıdımı tam üst üste gelecek şekilde mesafelere dikkat ederek yerleştiriyorum. Oldukça fazla baskı uygulayarak dekupaj kağıdımı yapıştırıyorum. Evet, çalışmamda kombinasyon oluşturan bir dekupaj kağıdı kullanmıştım. İçeride desenli yeşil bir e, kağıt, kenarında kırmızı pitikareli bir kağıtla kombinasyon oluşturdum. Aynı dekupaj kağıdının çilek desenli motifini de ince uçlu bir makasla oyarak çıkardım ve e, desenimin üzerine e, yapıştıracağım. Benim çalıştığım e, mutfak rafı projesinde de bu tip bir uygulama vardı. E, rafın arka planları ve çekmecelerinde dekupaj kağıdıyla kaplama e, uygulaması vardı. Şimdi size bunu yapıştırarak e, çalışmamı e, göstereceğim. Oyarak çıkardığım dekupaj kağıdının arka yüzeyine yine tutkalımı sürüyorum ve bir köşesine yapıştıracağım. Burada size tasarımı göstermek açısından bu uygulamayı yaptım. Sizler dizaynlarınızı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Düz bir satıhtaki çalışmayı gösterdim bu şekilde. Rafın arka e, kısmı bu sistemle çalışılmıştı. Ayrıca size bir de çekmecenin kaplamasını e, göstereceğim. Biraz sonra da onu uygulayacağız. İyice baskı uygulayarak dekupaj kağıdımızı yapıştırıyoruz. Evet, bu şekilde beş dakika kadar bekletip yine dekupaj tutkalını tüm yüzeye sürebiliriz. E, şimdilik plakamızı kenara kaldırıyorum ve e, rafın üzerinde uygulama yapacağız. Uygulama yapacağımız yüzeyde kaplama yaparak çalışacağız. Ve şimdi bu çalışmayı göreceğiz. İlk önce e, dekupaj kağıdının dış kısmında e, çalışma yapacağımız yüzeye yerleştireceğim. Ve şu şekilde üzerinden çizgileri alarak Hatlarını belirliyorum. Fazlalık kağıdı atıyorum. Kağıdın iç kısmına şu şekilde bir çentik atıyorum ve içinde kalan alanı oyarak çıkarıyorum. Evet, dış hattını çıkardım ve çekmecenin kenar kısmından içeriye doğru yerleştiriyorum. Bu kez de çekmecenin dışında kalacak bölümü elimle bastırarak, iz yaparak belirliyorum. Tekrar çıkarıyorum. Dış kısmını da keserek tam olarak hattını belirledik ve yerleştirdim. Şimdi bu kısmı tutkallayarak yapıştıracağım. Bu şekilde birçok çalışma yapabilirsiniz. Şapka kutuları, ayakkabı kutuları, değişik dizaynlarda hazırlanmış sandıklar, birçok şeyde bu çalışmayı uygulayabilirsiniz. Evet. Çalışma yapacağım sataha yerleştirdim kağıdımı. Şimdi üzerine yine, evet, iyice yapıştı. Dikkat ederseniz çalışma yaptığım yüzeyleri akrilik boyayla önceden e, boyayıp kurutmuştum. E, bu ham bir objenin üzerine de bu işlemi yapabilirsiniz ama daha kolay yapışması için boyanın e, olması sizler için daha büyük kolaylık sağlayacaktır. Çünkü boyayı tuttuğu için kağıt iyice yapışabiliyor. Evet, şimdi üst kısmında yapacağım çalışma için yine kenar belirleyerek çalışma yapacağım yeri tespit ediyorum. Evet.
Bu kez kenarında kalan faz-, e, fazlalığı da çıkarmak zorundayım. Çünkü şu alanın da kaplanması gerekiyor. Yine dekupaj tutkalımı ince bir satı halinde kağıda sürüyorum. Kağıdım özel tasarlanmış bir kağıt olduğu için renkler konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadan, e, dizaynları ve renkleri konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadan çok rahatlıkla yapıştırabiliyorum. Uç kısımlarını iyice büzerek küçük pileler oluşturarak yapıştırıyorum. Kağıdımın iyice yapıştığına emin olduktan sonra üzerine daha önceden kesip hazırladığım, oyarak çıkarttığım çilek desenlerini yapıştıracağım. Burada, e, kulbumun kenarında kalacak şekilde değerlendiriyorum çalışmamı yaparken. Bu şekilde yerleştirdikten sonra yapıştırıyorum tekrar. Evet, e, çekmecelerimizde de kağıdımızı kaplayarak, e, kombinasyon sağlayan desenli dekupaj kağıdımızla çalışma yaptık. Ve, e, diğer plakamızdaki çalışmamızın üzerine bir kez dekupaj tutkalımızı sürerek üzerinde daha iyi sabitleşmesini sağlama, sağlamak için çalışacağım.
Bunu birkaç kez de sürebilirsiniz ama e, süreleri yine kurutarak çalışmanızı e, öğütlüyorum. Çünkü her kat arasında bir yarım saat beklemeniz e, tutkalın tamamen kurumasını sağlayacaktır. Tüm yüzeye dekupaj tutkalımı sürdüm. Bu aynı zamanda e, kağıtlar arasındaki kot farkını da inceltip azaltacak. Aynı işlemi çekmecemin üst kısmında da uygulayacağım. Hem satıhı koruması açısından hem sabitleştirmek amacıyla bu tutkalı tüm yüzeye uyguluyorum. Tüm yüzeye dekupaj tutkalımızı sürdüm ve böylece mutfak rafı e, projesinin çekmecesini de tamamlamış oldum. Evet sevgili izleyiciler, mutfak rafı projemizi tamamladık. E, plakalar üzerinde tüm teknikleri nasıl uyguladığımızı birlikte gördük. E, örümcek ağı çatlaklama, e, çift stepli bir çatlaklama. Önce step biri sürdük. Kuruduktan sonra üzerine step ikiyi sürerek e, çatlaklamanın gerçekleşmesini bekledik ve aralarına anti-kink girerek ve bir de kenarlarında treasure'la, altın wax'la eskitme yaptık. Evet, dekupaj e, çalışmasını çekmecelerde kaplama metoduyla çalıştık ve e, mutfak rafımızı tamamladık. Dekupaj tekniğini birçok yüzeyde e, çalışabiliriz. Camda, tenekede, ahşapta ve projelerimize çok güzel renkler katar. E, özellikle çevrenizdeki objeleri çok e, farklı dizaynlarda değiştirebilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.